Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni yepyeni bir Truckers of Europe üçün yeni bölümüyle karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Volvo'nun alım videosu da yaptım. Yani hem bu, bu, bu daha ilk sefer. Yani hem alım videosu var hem de ilk sefer videosu ile karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sarı bir dorsemiz var ve araca şöyle bir skin kaplama yaptım. Aynısından şurada da var. Yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Kaç kilometre gideceğiz? iki yüz sekiz kilometre gideceğiz arkadaşlar. Etrafı da bir sis, sis bastı. Saatimiz kaç? Saat yedi on altı. Böyle bir şey var. İçimizde böyle. Yavaştan yolumuza çıkalım. Güncelleme daha bana gelmedi arkadaşlar. Güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum. Ca- cam açma özelliği daha bana gelmedi. Daha beta test kullanıcılarında. Ve, ve V sekiz sesini takmayacaktım. Arabanın o, orijinal sesini kullanacaktım. Baktım araba yavaş gidiyor. Değiştir abi dedim. Değiştirdim. Şimdi burada bir kargaşa var. Nasıl çözeceğiz o kargaşayı? Çok kolay. Buldum. Mecbur kaldırıma çıkacağız. Bunu yapmamak istiyordum ama mecburuz. Siz ne, siz neyi bekliyorsunuz abi?
Bu şu an ikinci video sayılır arkadaşlar. Videoya başladım. Tam bur dur az dur az daha varalım. Tam benzinlikteydim. Şurada bir yerde benzinci var. Tam benzinlikteydim. Benzin videoda benzin alacaktık. Ama kardeşim geldi, ses yaptı, bir şey oldu. Video olmadı. Ben de geri döndüm. Olduğumuz yere. Yoksa şu an neredeyse video bitmişti. Bak tam şuradaydık abi. Benzin aldım. Kardeşim stüdyoya geldi, bağırdı. Bir şey, bir şey oldu. Ben de geri döndüm. Az bir düzlüğe çıkalım da dış tarafa da geçelim. Düzlük yok herhalde. Yok lan de full full düzmüş. iki yüz sekiz kilometre bir yol var. Abi bu kayıttı. elli birinci level'dayız. Oyun A P K değil arkadaşlar. Ben ta-, tamamen ke-, kendim biriktirdim. Hatta şöyle yavaş şöyle bir tane de gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi ta-, tamamen ke-, kendim biriktirip biriktirip alıyorum. Yani A-, A-, A P K diye düşünmeyin. Zaten para kasmasını da çok öğrendikten sonra A-, A-, A P K ile in-, A P K indirmeyle hiç, hiç uğraşmaya gerek kalmıyor. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar yavaştan bir şey yapayım. Yani kısa bir bilgi edineyim. Ben de bir videodan öğrendim. Eğer şey yapmak istiyorsan, para kasmak istiyorsan full ha-, hafriyat çekeceksin abi. Hafriyat böyle level'ların ortasına doğru da ağır tonaja geçeceksin yavaş yavaş. Hazır yolda düş. Şöyle bir yolda ekran fotoğrafı alalım abi. Tamam.
Hadi abi. Şu, şu arabayı geçelim, başka bir şey istemiyorum. Videoya arada bir başka sesler gelebilir arkadaşlar. Kardeşlerimin sesi, kusura bakmayın. Vol-, Volvo ile Volvo solluyoruz abi. Tamam, yola, yol artık düz. Yapıştır. Yol artık düz. Şöyle bir Vol-, Volvo'nun bir gücünü deneyelim bakalım. Benim gerçek hayatta da bu Volvo'nun küçük arabalarından var arkadaşlar. Volvo tırımız yok ama Volvo'nun küçük arabası var. Otomobil yani. Küçük araba bak şu, şu önde, şu önde gidenlerden işte. Büyük kamyon olarak da zaten biliyorsunuz. Ford Cargo otuz iki otuz B S Be-, Beyaz Melek var. Onunla video çok çekmiyoruz. Neden? Çünkü babam işe git-, çok işe gitmiyor. Çok işe gitmeyince de çok işe gitmeyince de videoda çekemiyoruz. Oyun videolarıyla beraberiz yani. Bu videoyu öğleden sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Öğlen fizik tedaviye gideceğim. Fizik tedavi merkezinde internet var. Oradan yayınlayacağım. Da şunu şuradan sollayamayız. Sollama, sollayamayız mı? Daha diyemiyorum ama ne kadar gitmişiz? Oha, bu kadar geldik mi lan? Jete mi kalktık abi ya? Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar.
Az önce almıştım ama bir tane daha alayım. Ne olur ne olmaz. Hadi onu beğenmedim, bunu koyarım. İleride dönüş var. Yavaş yavaş kendisi yavaşlasın. Bu otobüs niye burada duruyor? Ha bak işte. Hilmi abim haklı. Bu otobüslerin hepsi diyor. Gidiyor gidiyor duruyor diyor. Yani bu otobüsler bir garip. Her arabanın ge- gerçek arabaların ses sesini koymuşlar arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Gerçek sinyal seslerini. Mesela bak, e, ne, ne, nasıl söyleyeyim? Bak, e, Mercedes'ten e, örnek vereyim. Mercedes Axor'un ge-, şeyde E T S oynayanlar bilir. E T S'de nasılsa sinyal sesi ve motor sesi bu, buna da aynısını koymuşlar. Yani bir nevi E T S'nin oğlu gibi. Yapıştır. Bir de şu bize çarpan olmasa güzel olacak. Arkadaşlar şey, kargo simülatörü hala silmedim, duruyor. Eğer oyna derseniz onu da oynarız. Hatta multiplayer çe-, çekelim derseniz onu da çekeriz yani. Multiplayer'da ko-, konvoy videosu yapabiliriz. Dayı, dayı sakın. Arabanın yanında Volvo yazıyor arkadaşlar. Volvo F H on altı.
Oyunun kendi uygulamasından buldum arkadaşlar skin'i. Kendi uygulamasından indirdim. Koydum. Baktım böyle yazı, orijinal yazısı. Direkt Volvo yazıp geçmişler. Dedim lan bunu ben alayım. Takayım. Bir de araba yüksek yüksek kabin. Da biz neyi bekliyoruz? Neyse şuradan siz, siz orada bekleyin abi, biz işimiz var. Daha bir de bunları sollayacağız. Scania'yı sattık arkadaşlar. Videoda satmıştık zaten. Ben ga garajda hiç araba durdurmuyorum. Direkt aldığım gibi satıyorum. Parasıyla da modifiye ediyorum arkadaşlar. Park etmeyi atlayalım. Tamam. Evet, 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 evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir video çektik. Video on beş dakika oldu ama sıkıntı yok. Böyle bir Volvo çektik. Volvo ile ilk sefer bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir, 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 bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.